Herkese merhabalar, ben Romaska, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 100 Bebek Challenge'ımızın 23. bölümünü çekiyoruz. Hiç uzatmadan hemen oynamak istiyorum. Çünkü çok özledim oynamayı. Hadi o zaman başlayalım. İlk önce size bir şey göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi evimiz artık eski bir ev değil. Tamamen yeniledim. Aslında dışarıdan baktığımızda hala aynı ama içi bayağı büyük. Birazcık pişman oldum açıkçası bu kadar büyük yaptığıma. Çünkü bir yerden bir yere giderken bir ufak böyle zaman kayıplarımız oluyor. İçini öyle ayrıntılı bir şekilde göstermeyeceğim. Zaten oynarken göreceğiz. Ama hızlı bir şekilde şunu kapatayım hatta. Şöyle arka tarafı göstereyim. Arka tarafta gene klasik bahçeciliğimizi yapabileceğimiz bir yerimiz var. Hilericiğimiz zaten şu anda çiçekleri ekiyor. Elektrik için buralara bir şeyler aldım. Çünkü biliyorsunuz elektriğimiz kesilip kesilip duruyor. En azından elektrik toplarız. Burada böyle bir alanımız var ama şu anda param zaten çok az olduğu için oralara şimdilik bir şey koyamadım. Şöyle aşağı ineyim. Buralarda böyle hızlı bir şekilde gösterirsem oyun alanı, çalışma alanı, salon ve mutfak. Burada bebeklerimizin ve Hilary'mizin odası. Burada toddlerlarımızın odası. Bir de bu tarafta banyolarımız, tuvaletlerimiz ve şimdilik teen ve child'larımızın kalacağı oda var. Şimdi bu kadarını göstersem yeter diye düşünüyorum. 100 bebek oynamayı aşırı özledim. O yüzden hızlı bir şekilde oyuna başlamak istiyorum. Şimdi bizim şu anda toddler olarak Berk'imiz var. O da karıncağızını doyuruyor. Hemen onun skill'lerine bakalım. Ben hiç bakmadım. Ha, Thinking'i kalmış bir tek bizim çocuğumuzun. O yüzden Thinking'ini geliştirmeye başlayabiliriz. Bu oyun alanı bence gayet güzel oldu. Burada böyle vakit geçirebilir toddlerlarımız. Çocuklarımız da orada yeteneklerini geliştirir diye düşündüm. Hemen tabletiyle bir güzel oynar. Diğer çocuklarımız şu anda okulda. Hilary çiçekleri eksin. Ben bebeklerimizin adını unuttum. Aras, Mert ve Ceylin. Tamam. Evet. Gene unutacağım ama neyse. Zaten diğer çocukların adını da unuttum. Duygu, Patsu ve Arda. Asla hatırlayamayacağım galiba. Şunu hemen klasik çöp kutumuza atalım. Hilary'ciğimi hızlandırayım birazcık, şu işleri hızlı bitirsin. Sonra bunları bir doldursun. Çocuğum gelme buraya ya. Neye üzülmüşsün sen? Yeni kardeş geldiği için üzülmüş. Bak hele. Bu arada doğum günlerimize bakalım. Yarın üçüzlerimizin doğum günü. <gasps> Sonra Hilary'nin doğum günü. O yüzden Hilary'ye şey yapmamız lazım. Hamş bırakmamız lazım. Şimdi çocuklar okuldan geldi. Arda C student. Patsu B. Duygu B. Teşekkürler çocuklar. Gerçekten mükemmel yardımcı oldunuz bana. Neden bu kadar sinirlisin? İyi değilim diyor. Peki. <laughs> Peki. Bebek ağlıyor. Kim ağlıyor? Aras ağlıyor. Ay, oyunu hızlı bırakmışım. Aras altına yapmış. Şimdi Duygucuğum, oyuncakları rahat bırak. Sen bize bir yemek hazırla. Ay, ne yapıyorum? Oynamaya oynamaya oyunu vallahi unuttum. Bir haftadır oyun oynamıyorum. Ne hazırla? Fruit salata hazırla. Arasçığımızla Hilary ilgilenecek inşallah. Dediğim gibi mesafe biraz uzun olduğu için Hilary biraz fazla dolandı galiba. Patsucuğumuz duşa girmeye karar vermiş. Patsu'nun bu sırada ödevini yaptıracağım. Yavaş be kızım be. Buralara ben tekrar fokus şeyleri koydum. Burada ders çalışırken fokus bir şekilde çalıştıklarında ödevlerini daha iyi ve daha hızlı bir şekilde yapıyorlar. O yüzden buraya böyle bir şey koydum. Ardacığımız uyumaya karar vermiş. Hayır, bebeklerle ilgilenmeyeceksin. Bu arada. Hilary ne yapıyorsun ya? Şey yapacağım. Ben şuranın kapısını kilitleyeceğim. Bizim child'larımız, toddler'larımız bu odaya giremesin. Çünkü giriyorlar ve bize gerçekten sıkıntı yaşatıyorlar. Şimdi aday bakmamız lazım. Sırada şey vardı. Biz en son geçen hafta Melody'nin simiyle böyle bir irtibata girmiştik. İlk öpücüğümüzü yapmıştık. O yüzden Lincoln'ı biz şey yapamıyoruz ki, evimiz full. Hii. Aa, çok kötü oldu. Yarın Hilary'nin de doğum günü. Duygu'nun A alıp gelmesi lazımdı ve Duygu A alamadı. Ve 2 gün okul yok. Yandığımızın resmidir. Of, kötü oldu. Hilary'yi hamiş bırakamayacağız. Hilary de bir karnını doyursun bu sırada. Karnı acıkmış. Berk'cim neden? Bak ya, anneyi istemiyor ya. Ne kadar ayıp. Sana kızacağım tabii ki de. Anneni istemez. Siz anladınız beni. Of ya, çok kötü oldu. Bak şimdi. Çocuğum, tabletini ne yaptın? Üf, al işte, tabletini kaybetmiş. Allah bilir nereye koydu tableti. Buradan Shape de çalışamıyor. Ya paramız yok çocuğum, sen tablet kaybediyorsun. Şuraya bir tane tablet koyayım. Gel belki şuradan çalış. Tinkin'le kine mi çalışıyorsun? Kinkine mi? Sen ne? Uğur'un ne işi var bizim evde ya? Uğur'u kim içeri aldı? Bu kız neden bu kadar üzgün?
Ooh,
Şu kızgınlığı hakkında bir konuşalım. Bu kadar kızgınlık iyi değil. Aras ağlıyor. Hilary'nin de telefonu çağırıyor. Aras'cığım ne oldu? Hemen süper efekt. Arda da uyanmış. Tamam Arda'cığım birazcık eğlenebilirsin. İzin veriyorum. Şimdi ya oyunumuz çok tıkandı şu an. Çok kötü oldu ya. Bu kadar tıkanacağını düşünmemiştim.
Oh.
Hilary'nin doğum gününü erteleriz, şey yaparız diye düşündüm ama yapamadık. Hillary şuradan yemek yemeye devam etsin. Bunu dolaba koyalım.
Ugh.
Belki bari hızlı geliştir de seni büyütelim, bir şey yapalım. Patsu ödevini bitirmek üzere. Şu an focus bir şekilde yapıyor zaten ödevini. Sonra Patsu gelir burada biraz da oyun oynar. Şimdi bu çocuğun burada playful olması lazımdı. Aa yok, ben şeyi koymadım. Biz nerede? Ben şey aldım. Almadım daha doğrusu. Kargodan bize... Ay ben onu sattım mı yanlışlıkla? Kutu gelmişti kargodan. Onun içinde de playful şeyi vardı. Bu odaya koyacaktım ki çocuklar playful olsun, daha hızlı eğlensin diye ama yanlışlıkla onu galiba ben sattım. Şimdi de Mert ağlıyor. Sen ilgilen gel. Zaten ağ almadın Duygu. Ağ alıp gelmedin Duygu. Mahvettin beni ya. Okul olmaması da çok kötü oldu. Üf, yani. Tamam çocuğum, tamam Mert, tamam sus. Ay Mert çok ağladın. <laughs> Hala moralim bozuk, nasıl ben Hilary'yi hamile bırakamıyorum diye. Bir daha sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişiyiz. <laughs> Çok üzücü. Of ya. Duygu yaktın beni ya. Şimdi Hillary adult olacak ve çok sıkıntılı olacak bu bizim için.
And Grubby. Boim. Sepene Gofa. Bipitan.
Bu çocuk kim ağlıyor? Mert ağlıyor hala. Ya ilgilenemedin mi çocukla? Şunu bir de bir besle.
Uğur gitti sonunda. Uğur neden gelmişti ki zaten? <laughs> Çağırmadım diye hatırlıyorum ben onu ama.
Baroshi.
Sonra televizyonu izle. Bu arada ben Hilary'nin odasına böyle ahşap yapma bilmem ne vesaire bir şeyler koydum ki. Thinking'de 2 oldu. Birazcık para kazanalım diye. Zaten şu anda resim yapıyordu. Ona devam edelim bir yandan. Arka tarafta çiçeklerimizin durumu ne acaba? Var mı bir şeyler? Yok galiba. Ben bunları toplamıştım. Paraya ihtiyacımız var. Kim alıyor ya? Ha, Patsucuğum ne yapıyorsun? Patsu yatmaya gidiyor. Patsu ödevini bitirdi zaten. Arda uyumuş. Ardacığım kalk. Tuvalete gir, yemek ye, sonra uyursun. Bu kızın ne zaman bu siniri geçecek? 2 saat. Tamam, senin de uykun gelmiş. Sen de git burada uyu artık. Berk, hadi Berk. Yapabilirsin. Kaçtasın? Of, daha çok varmış ya. Çok yavaş ilerliyorsun çocuk ya. Berk çok yavaş ilerliyor. Birazcık böyle asi bir çocuk oldu Berk. Aa, ben burada resimlerimizi şey yapmıştım. Şimdi gene şunları bir koyayım. Böyle her adayla resim çekinip ona <laughs> bir duvar yapmak istiyorum bu arada. Hilary'nin bu arada ünlülüğü bayağı arttı. Ben lüzumsuz olan fotoğrafları falan oyuna başlamadan önce ona sattırmıştım çünkü. Şu anda bebeklerimiz gayet sakin. Bebeklerimizi de zaten evet büyüteceğiz diyecektim ki almost'u geldi bize bildirimi. Buradaki şeylerimiz... Aa, ne değişik bir şey yaptın. Satalım, birazcık ucuzmuş. Hilary'yi de yatırayım. Berk de zaten yatmaya karar vermiş. Yani Berk hayırdır sen? Ben sana uyu dedim mi? Demedim ama neyse, hadi uyu. Herkes bir uyusun. Arda yemek yiyor. Hadi Arda'cığım sen de yat. Hayır, annenin yanında yatmayacaksın. Bak burada boş yatak var. Ne oldu ya? <gasps> Ceylin'i aldılar. Neden? Ağlamıyordu. Oyun bug'a girmiş. Ceylin gitti. Ay, inanmıyorum ya. Ay, çok sinir bozucu. Ne yapacağım şimdi ben? Bu benim suçum değil ki. Bebek ağlamıyordu. Ya şimdi bebeği geri getirsem hile olur. Oyunu baştan başlatsam olmaz. Gitti güzelim bebeğimiz. Bir bebeğimiz eksildi. Of ya! Ceylin gitti, iyi mi? Neyse, Hilary'yi hamile bırakabileceğiz en azından.
Bir de böyle düşün.
Kalk ileri. Ne yapayım bari, çağırayım. Bir yandan nasıl oldu? <laughs> Hilary'nin yaşı büyümeyecek ama bebeğimiz eksildi. Bebek sayımız eksildi şimdi. Olmadı.
Huh.
Şu Lincoln'ı bir çağıralım. Bu arada ben not da alayım Ceylin gitti diye.
Anduma Gani.
Of ya.
Seneca Seneke. Lump.
Aa, çok sinir oldum. Oyun sinir oldum sana.
Befete Pelka. Kumiao Busharp Sposh.
Özlem Brock, özür dilerim. Bebeğinin bir tanesi bug'a girmiş. Bu çocuk niye burada uyuyor? Ardacığım niye burada uyuyorsun? Şurada gidip uyur musun? Ay, geldi. Lincoln geldi. Hoş gelmiş. Bir önceki bölümde <laughs> dediğim gibi Melody'nin yaptığı sim. Evet, ona buradan çok teşekkür ediyorum. Şimdi kendisini bir peçete gibi kullanıp maalesef atacağız.
Grabi?
<laughs> Kusura bakma Melody, bu işler böyle. Şöyle bir flörtleşelim. Sonra da biz hala yapamıyor olabiliriz. Bu arada bebek. Aha. Try for baby. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Try for baby. Neyse, en azından eğlencesi artacak Hilary'nin. Bir de böyle düşünmek lazım. Bir de bebeğimiz eksilse de şu an evhanemiz full. İkiz bebek bilmiyorum gelir mi? Üçüz veya ikiz. En azından Hilary'nin doğum günü ilerleyecek. Ertelenmiş olacak. Bu bizim için <laughs> iyi olacak. Bir bebek böyle güzel şeylere de sebep olacak. Bakalım gitti. Ceylin gitmeseydi iyiydi tabii. Neyse. Olmadı bu sıradaki bebeğimiz adını da Ceylin koyarız da şey olmasın, kız olursa tabii. Karışıklık olmasın. Listemde de onu düzeltmem lazım. Kötü oldu yani anlayacağınız. Bir de şimdi okul da yok. Yani. Patsucuğum kalk. Bak tuvaletin gelmiş. Tuvalete gir. Evet. Hillary hamile. Gayet güzel oldu. Gidebilirsin evine. Seni kullandım ve artık sana güle güle diyebilirim. Hoşça kal Lincoln.
Oh.
Hadi hadi git bebekle ilgilen. Bak zaten bir bebeğimiz gitti. Bir bebeğimizin daha gitmesini bu kalbim kaldıramaz. Tamam mı Hillary? Berk hiç mutlu değil çünkü kardeşi gitti. O zaman <laughs> mushroom ye. <laughs> Mushroom ye, sonra oynamaya devam edersin Berk. En azından dediğim gibi Hillary hamile. Bakalım Hillary'nin doğum günü ertelendi mi? Neden ertelenmedi? Hamile olunca doğum günler erteleniyor diye biliyorum ben. Ertelenmiyor mu? Neden? Ya üzdü. Neyse şu çocukları bir büyütelim de.
Tam şey çalışmaya devam et. Şimdi de Mert ağlıyor. Mert'le de ilgilenelim. Puanımız bizim az. Ben bu şeyi değişeceğim. Çünkü bunları yapamayız. Yani bu bize uygun değil. Buralardan şunu bir alalım bakalım. 300 daha geldi. Disiplin etmemiz lazım. Ederiz diye düşünüyorum ya disiplin. Çünkü ben artık bu puan olaylarına dikkat edip buradan ödüllerden gözüm şu asla yorulmadı. Hillary için çok güzel olur. Asla yorulmaz. Şu anda 1000 küsür şeyimiz var. Bakalım bir şeyler işime yararsa alayım Hillary için. Bu iksirleri zaten çocuklarımızdan alıyoruz. O yüzden onu almayacağım. Speed Cleaner, Mentor. Yani şu anda işime yarayan bir şey yok. Belki bedava servis alabilirim. O işime gelebilir. En azından temizlikçi, bahçıvan falan çağırırız. Çok çiçeklerle de böylece vakit kaybetmeyiz. Evet, geliştirmemiz gereken çiçekler gördüm. Bu sırada bunları geliştirelim. Patsu'nun bütün ihtiyaçları tamken şu ekstra ödevini yaptıracağım ona. Gel bakalım Patsu, ekstranı yap. Ay, Hillary'nin doğum gününün şey olmaması çok kötü oldu. Şu kız sıkı çalışsın, bize iyi bir para getirsin. Çünkü paraya ihtiyacımız var. Ardacığım, gel bakalım bir karnını doyur. Patsu'ya da bir yemek çıkartalım şuradan. Ağlayarak uyanacak çünkü o birazdan. Patsu'yu da yıkamamız lazım. Hı. Gel bakalım Patsu, kalk. Yemeğini ye. Tamam tamam, çok sinirlenme. Ağlama bebeğim, ağlama Aras. Aras'cığım ağlama Aras'cığım. Geldi anne, tamam tuvalette dur, sakin ol. Çocuğumuzu besledikten sonra artık üçüzlerimizden kalan ikizlerimizi büyütebiliriz. Oh, çok üzücü değil mi? Gerçekten çok üzücü. Gitti güzelim bebeğim gitti. İlk önce seni büyütelim bakalım. Sen kimdin? Bilmiyorum. Yok Arda. Arda mısın sen? Aras. Tamam. Aras'ı büyütüyoruz. Aras büyüyor. Aras'ın tipi bir garip oluyor burada gördüğüm kadarıyla. 1, 2, 3. Silly. Şapşal oldu bizim bebek. Bu güncellemeden sonra bebekler böyle nokta nokta oluyor. Neden oluyor? Onun hakkında bir fikrim yok. Oyuna girdiğimde Berk'te de öyle bir problem vardı. Tamam, sonra seni de büyütelim.
Bakalım bir senin tipine diyeceğim de nokta noktasının hiçbir şey anlaşılmıyor ki. Very sad oldu bebeğimiz. Çünkü kardeşi gitti. Aha, Berk 3. level'a geldi. Tamam çocuğum, buraya gel sen de. Herkes hediye gönderiyor. 1, 2, 3. Independent oldu. Peki. Tamam, sen de üzgünsün maalesef. Berkciğimizin artık bunlarla <laughs> oynamaya ihtiyacı yok. Berk'i büyüteceğiz. Ardacığımız ödevini tamamlamış. Ekstran var mı? Yok. Tamam, tuvalete git o zaman. Patsu ne yapıyorsun? Patsu yaramazlık yapıyor tabii ki de. Ne yapacak başka? Bu çocukların ben galiba oyuncaklarını almadım dışarısı için ya. O zaman burada oynasınlar. Bir de ben buraya ışık koymuşum, tamam. Hilary'ciğim şu Berk'le ilgilen. Aa, ilgilenmemize gerek yok. Pastayı çıkartalım ve Berk'i büyütelim. İlgilenmemize gerek olmamak çok iyi oldu. Hadi bakalım, nerede bizim pastamız? Aha, burada. Çocuğumuz para kazandı, geldi. Tamam. Berk'i büyütebiliriz. Berk'in doğum günü. Berk sonunda büyüyorsun. İkizin çoktan büyüdü. Sen anca büyüdün. Tebrik ediyorum. Berk doğum günün kutlu olsun derken çok hızlı oldu. Fotoğrafınızı çekemedim. Ay ne yapıyorum? Berk büyüyünce senden ümitliyim. İnanıyorum çok hızlı bir şekilde şey olacaksın. Niye ağlıyorsunuz çocuğum ya? Şunlarla bir ilgilenelim çocuklarla. 1, 2, 3. Oho, evil oldu Berk. <gasps> Yandık. <laughs> Yandık bu. Motor geldi çocuğuma. Evet, herkes hediye gönderdi. Evet, Berk cidden <laughs> mükemmel bir tipin var. <laughs> Bu ne? Ya. Ya. <laughs> Berk mükemmelsin. Tamam, poti eğitimi başladı ya. Senin bunu yapamıyoruz maalesef. Başka bir şeyler iste. Hillary ile konuşmak istiyormuş ve season'lık bir şeyler yapmak istiyormuş. Yap al, yap. Şurayı temizle. Tamam, bu yıl yapma, vazgeçtim. Yap da senin puanların bizim işimize gelecek çünkü. Sen neden oyun oynuyorsun acaba? Sen ödevini yaptın mı? Yapmadın. Yok, yapmamışsın. Sonra neden okuldan A alamıyorsun? Aa, bu kızın cebinde bir sürü şey varmış. Gel bakayım şu ödevlerini yap. Hilary'nin çok uykusu var ve karnı mı acıkmış?
Vobi!
Ne? Bir acıktım diyor, yukarıda tuvalet diyor, hiçbir şeyin yok, geç yat.
Barobi!
Sen de gel bakalım movement çalış buradan. Sonra ben size yemek çıkartacağım. Bir de Hillary de tablet vardı. Diğer tableti hala bulamadım. Kim bilir nerede. Bu ne? Focusing. Fokusla alakalı bir şeyimiz yok ya. Bunu satabiliriz. Diğer odaya bol bol koydum zaten. Şunu satalım. 55 milyonda. Buradan gelsin.
Tamam. Şimdi Hillary birazcık dinlensin.
Torquay.
Senin ekstran var mıydı?
Shuksa.
Baktım mı? Hatırlamıyorum ki ya. Tamam, senin ekstran yok. Senin okul için bir şey yapman gerekiyor mu? Gerekmiyor. Patsucum, bilgisayarla oynamayacaksın. Sen gelip buradan holiday değil, season'lık bir kart yapacaksın.
Doy.
Şu görevini yapalım senin. Sonra bu çocuk ne istemiş? Dollhouse'la oynamak istemiş. Gel bakalım Dollhouse'la oyna. Zaten Dollhouse'la oynamaya gidiyor musun? Sen ödevini bitir. Sonra Hillary ile... Allah, sildim yanlışlıkla. Yanlışlıkla sildik. Chat yapacak mısın? Oyuncak alacak mısın? Oyuncak alırız. Oyuncak almakta bir şey yok. Yeter ki senin şu şeyini şey edelim. Görevlerini şey edelim. Aa, bir simelin. Al. Bir simelin sana feda olsun. Bir simelin nedir ki? Şuna birthday candle koymamışız buna. Buna birthday candle koyalım. Kim ağlıyor ya? Sen tuvalete tek başına gidemiyorsun ve acıktı. Evet, altına yaptın. İkiz bile şu an çok zor. Üçüz daha da zor <laughs> olacaktı. Ama Sims oyunumda tek üçüzümü de kaybetmek çok kötü oldu. Oyunun bug'ı yüzünden. Yani çok kötü oldu ya. Hillary'cim kalk. Aa, şeyimiz var ya, iksirimiz var. Fun iksirimiz olması lazım bizim. Happy, sleep, fun. İç bakayım şunu. Tamam, Hillary'nin fun'ı okeydir. Uyku da vardı sanki, değil mi? Uyku da içirelim sana. Aha, sleep. İç bakayım şunu. Aa, bu çocuk tek başına potiye gidebiliyor Mert. Çünkü independent'tı o. Doğru. Bu çocuk eğitim istesin. Annesinden, Hillary'den. Biz unuttuk onu ya. Independent kadar güzel bir şey yok. Hillary'ciğim ona yardım etsin. Şimdi. Bu çocuk tek başına gidiyor. Tamam, o tek başına gitsin. Şunları atalım. Sen boş duracağına yemek yap bize. Ne yap? Mac and cheese yap parti boyutunda. Hillary'nin durumu iyiyken şu çocuklara birazcık konuşmayı falan öğretsek çok iyi olacak. Bu çocuğumuz da burada movement'ını çalışıyor. Şimdi çocuklarımızın yavaş yavaş skill'lerine bence bir bakalım. Movement'ımız hızlı ilerlemiş. Potimiz, geri kalanlarımız bir de. Evet. Hillary'ciğim birazcık şu çocuklarla sohbet etsin bir yandan. Böyle bir şeyler anlatsın. Çocuklarımız da böylece bir şeyler öğrenir. Sen de buradan bakalım bir stack yap istersen bebek. Sen bir şeyler yapmak istiyor musun da neyse, senin çok bunları yapmamıza gerek yok. Hillary'cim nereye gidiyorsun?
Oradan çocukla konuşamazsın. Buraya gel. Tamam, asla konuşamadık. Peki. Şu çiçeklerle en iyisi ilgilenelim. Sonra çocukları şey yaparız. Çocuklar burada skill'lerini kendi başlarına da geliştirebiliyorlar. Gayet de tatlılar. Çocuklarımız skill'lerini geliştire dursunlar. Biz de bu bölümümüzün burada sonuna getirelim. Üçüncü bebeğimiz <laughs> maalesef el konuldu. Üçüncü bebeğimiz artık yok. Hilary'ciğimizin doğum günü ertelenir diye düşünmüştüm. Ama nedense haritamızda, harita demişim, takvimimizde Hilary'ciğimizin de doğum günü <laughs> ertelenmedi. Umduğum, düşündüğüm hiç iyi şeyler maalesef bu bölümde olmadı. Ama umuyorum ki bir sonraki bölümde daha güzel şeyler olacak. Tamamdır o zaman. Ben bu bölümü burada bitiriyorum. Bana donör yollamak isterseniz Origin'den hashtag romaska100baby etiketiyle paylaşabilirsiniz. Ya da Discord hesabıma gelip oradan bana tray dosyasını atabilirsiniz. Eğer olmadı, böyle de yapamam derseniz mailden yollayabilirsiniz. Ya da benimle Instagram hesabımdan da iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.